Oy. Çok uykum var. <laughs> Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ay, uyudum uyuyacağım bugün. Bu uyku bastırdı ki sormayın. Oy, şöyle tatlı tatlı uyusam dedim. Sonra kendime geldim. İki tokat attım kendime. <laughs> Uyan, video çekeceksin dedim ve buradayım arkadaşlar. O zaman hadi G T A videomuza geçelim. Geçelim. Evet, Michael'da kaldık. Ana, elimizde şey var arkadaşlar. Tabanca var. Oy. Amanda. Ne demiş? Tenisten bahsetmek için çok erken. Yakın zamanda bir hoca tutmayacağım. Bana eşlik edecek birisi lazım. Grip oldum, kötüye gidecek diye korkuyorum. Ya boş yapma, bu kim ya? Bu bizim karımız mıydı? Aracımıza binelim arkadaşlar. Burada bir aracımız var bizim. Tabii Michael araçsız kalır mı hiç? Öf!
Doc, hey.
Şarkıyı kapatamadım.
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Hey doktor, Michael, randevu defterimi gözden geçiriyorum ve senin ismini göremiyorum.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc.
Randevusuz müşteriden daha fazlasıyım doktor, bunu biliyorsun.
You know that.
Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate.
Randevusuz müşteriler daha pahalı ama yine de uyum sağlamaktan memnunum.
Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right? Hey, I'm in a bad way, Doc. I might come by soon.
Kapat kapat şarkıyı, yeter artık be. Şuradan döneceğiz arkadaşlar. Şimdi orada bulut gibi bir şey çıkmıştı az önce. <laughs> L'ye mi gideceğiz arkadaşlar? L ne? Herhalde o adam. L. Lemas mıydı? Öyle bir şey diyordu. Artık baş harfleri olduğunu biliyorum ya. L'ye gidiyorum arkadaşlar o yüzden. Eski işlere geri döneceğiz çünkü. Düz mü gideceğiz? Evet. Ne bu? Kapalı mı bu yol? Kapalı arkadaşlar. Niye kapalı? Bir dakika, niye kapalı?
Oh. Yuh. Aşağısı yokmuş arkadaşlar bakın. Bir dakika iyice göstereyim. Uçurum yani bildiğiniz. Bana çarpacaklar ya. Bak işte ya.
Oh, man, that... Oh.
Seni şimdi döveyim mi? Bak yine.
That is messed up.
Ya hadi git ya. Yürü git, yürü yürü. Seninle uğraşamam şimdi. İşim gücüm var. Sen niye koşuyorsun? Hı. Ya şu trafikten bıktım be. Sizin ben trafiğinize ha. Ne kadar uzak bir yerden bir yere gitmek ne kadar zor ya.
Na, yola bakmıyordum, sorry. Haritaya bakıyordum nereden gidebilirim diye. <laughs> Ortalığın yine anasını ağlattım.
Ne bu? Martin. Ne demiş? Michael, param nerede? Tekrar seni ziyaret etmemi mi istiyorsun? Bir daha gelsem çok daha kötüsü olur ona göre M M. Ya tamam tamam ya, paramız yok be. Şu an paramız yok. Of kamyon. Param olur olmaz getireceğim paranı ben ya. Ben döneyim arkadaşlar. Biz nerelere geldik be? Yemin ederim çok garip yerlere geldik. Bunlar ne yapıyor? Bak bak. Bak bak bak. Değişik hareketler yapıyorlar. Aa neredeymiş evin?
Help!
Allah aşkına.
Stop! Anybody!
Ne oldu?
This crazy guy smacking the shit out of his girlfriend. I don't know what to do. I think he's gonna kill her.
Kim be?
Ne diyorsun hanımefendi?
Come on, quick! This way! She was screaming no, and he just kept hitting her.
Ne oldu? Tamam gel. Yürü yürü yürü. Olay var olay.
This is really bad!
We got one. Go, go, get in there. You fucking move and you're dead. Give me the fucking money.
Şerefsiz. Param mı var benim köpekler?
Hey, look. Sorry, guys. I got no...
You must really like getting fucked up, huh?
Heh. Ne oldu? Heh. Şerefsizler. Lan? Kim o? Bana ateş eden? Heh. Siz bizi civata mı sandınız lan? Bak ben sinirlendim ha. Kolay kolay sinirlenmem. Aa, silah almışım arkadaşlar. Silah var mıydı başka onların? Varsa alayım. Bu tipler. Oo, işte bu. Para, silah. Tamam. Çok iyi. doksan dokuz dolar aldık. Ben zaten bu işin içinde bir iş olduğunu fark etmiştim de. Neyse hadi yine gideyim dedim. İnsanlık öldü mü dedim. Ölmüş. En azından burada, bu şehirde. Şuradan döneyim. Buralarda bir yerde. İneyim arkadaşlar. Arabamız burada. Evinin girişi nerede senin be? Öbür tarafta mıymış? Şuradan hoplasam girer miyim? Ya ben bu yolları niye bulamıyorum? Heh. Kapıyı bulamıyorum <laughs> arkadaşlar. Heh. Evet. Burası işte L. Bunu neden yaptım şimdi? İçeri mi gireceğim? Kapıyı bulayım arkadaşlar.
Yok, giremiyoruz. Hı? Çok şükür yirmi kere yirmi kere dolaştım ya.
Fuck you, Lester. You gonna let me in or what?
Give me a minute.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Gir gir. Ha sen mi beni şey yapmadın?
I was wondering when you'd show up.
yirmi kere döndürüp durdun.
I was dead.
Lester döndürmüş o yüzden.
Praise be. Guess you weren't very dead. You need my help.
Ha.
How do you know?
Because you came here. Why else would you? <clears throat>
I haven't been a good friend for you, Lester. I know that.
And you're gonna make it up to me by doing whatever I ask. Or rather, I, I mean, I need something done, you need to know something, so why not help each other?
Hı.
I gotta make some dough.
So you're back in the game?
I guess. Look, Lester, about what happened before.
Oyuna geri dönüyoruz arkadaşlar.
I know you never mentioned my name. I know I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me. As for you, you gotta figure that I never told anyone. That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more.
Doğru.
Yeah. Yeah, well, <laughs> since you put it like that.
Hey, shut up a minute. I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck.
Ayfant arar mı ne ya?
Who? Jay Norris?
Yes, that fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat.
I heard him say that he saved America.
What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd.
The hell are you talking about?
You are about to get that white-collar gig that you always <laughs> dreamed of, Mikey.
Ofiste çalışma fırsatı mı?
Here, take this, uh, fashionably retro, weird for a forty-five-year-old man, but I cannot let go of the nineteen eighties bag, and dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's.
Hı. Hı.
You better be ready for the minor glitch of your repulsive pseudo-messianic life.
Şimdi sahte.
Okay, Lester.
Get out of here! Call me when you're ready. We are about to put the Darwinism back in social Darwinism, and brother, it is gonna be fun.
You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer.
So we'll go robbing soon. I'll find something.
Ha.
Just like the old days.
Ne oluyor be? Psikopat ha bu adam. Mağazaya git diyor. Tamam. Gidelim.
Arabamız nerelerde? Allah bilmiyorum. Hadi şu Ami'yi alıp gidelim. Yine fren sistemi çok kötü ama yapacak bir şey yok. Şarkı açma sakın. Kapıyı da hiç kendi kapatmıyor. Hep giderken kapanıyor zaten. <laughs> Ama hızlı araba arkadaşlar. O yüzden seviyorum. Ama işte durmuyor. Son sıkıntı. <laughs> Soldan gideceğim.
Aradan geçtim bakın. Oh. Oh. İşte bu. Sağdan git diyor. Sağdan git diyor. Fren sistemi. Senin fren sistemine ben. Yok. Düz git diyormuş. Arkadaşlar ne yaptı belli değil bu map'in. Sağdan git diyor. Heh. Doğru. Bana trafik koymaz kardeş. Gördünüz mü manevrayı? Öf.
Şurada bir yerde. Heh. İn. Dur bakalım. Bunu birine vereceğiz şimdi.
Ah, excuse me. I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something, I don't know, geeky, youthful.
Hmm.
Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad.
I didn't lose my job.
Of course. Got too old, got outsourced. Same thing happened to my dad. Now you gotta fit in with a different generation. Huh?
Daha yüksek kalite fiyatı arttırır diyor.
What about a vest and some cargo shorts?
Bir yelek ve kargo şortuna ne dersin?
All right.
Uygun bir kıyafet satın al. Hmm. Mecbur alacağız arkadaşlar. Siyah yelek alalım.
Yup, that's as youthful as you're gonna get.
Ha, illa böyle istiyorsun çünkü. Arkadaşlar şort da alacağım mecbur. Ben şort giymek istemiyorum.
Dignity aside, I think that might just work. Good luck at the interview.
Goodbye.
Sağ ol. Çok berbat oldum ama olsun. Genç görünmem lazımmış o yüzden. Mecbur saçma sapan bir yelek, saçma sapan bir şort giyecekmişim. Allah Allah. Bunlarla mı genç göründün yani şimdi? Benim klasiğimi mahvetti ya.
Michael?
I'm all dressed up. Now, you want to run me through this thing?
The prototype is somewhere in the Life Invader office. Find it and fit it with the device in your bag.
They just gonna let me in?
Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled.
Fine.
Beni ne işlere soktun be Lester.
Hadi gidelim hızlı hızlı. Düz. Sanki plan sistemi bunun biraz daha gelişmiş. Arka girişe git. Arabayla gitsem ne olur?
Arabayla gidilmiyor arkadaşlar. Tamam yeter. Teşekkürler. Bana yolculukta yanımda olduğun için canım. Life Invader. Hadi bakalım.
Hey.
Hey. Oh, great.
Hı.
Ugh, P M's pushing for more functionality. <laughs> But we are maxed. I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully priced update a year later.
Yeah.
Oh my, you know, it's...
Yeah, well, you know, you gotta do what you gotta do, you know?
<laughs> I mean, we're talking beta in Q four, maybe Q three. Look, milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly <laughs> overnight, there's not much you can do about it.
Yeah.
You know what I'm saying?
Look, uh, my union allocated smoke break's about up, so.
Wait a minute. Do I know you?
Yeah, I think so.
I, I T temp, right?
Hı.
Yeah.
You know, you gotta do something for me.
Geçici personelsin. Hı.
Ah, uh, you gotta put it in a ticket.
Uh, no. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean.
Hı. Programcıyı takip et. Gidelim. Geldim.
I'm turning consultant when we release. Consulting consulters.
Bana iş verecek ya.
Hi.
Gördü hemen.
Oh, hi.
Geçici personeli.
Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
Neyse iyi oldu.
Oh, um, I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
İçerideyim. İçeride misin? İçerideyim. Selam canım.
Here you go. If you guys let me use the O S I requested, this wouldn't be a problem.
İstediğim işletim sistemini kullanmama izin verseydiniz bu manzara olmazdı çocuklar.
Biz
Oh, you've been at it on this P C.
neler yapmış?
Uh, got any antivirus software?
I think so.
Kullanarak fareyi hareket ettir.
Behind this junk on the left. Clicked an N S F W link, bro.
Bunları kapatalım.
Bit me on the ass.
Yeah, not safe for work, huh?
Antivirüs programına ulaşmak için hepsini kapatmam gerekiyormuş arkadaşlar.
You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do.
Aa, sıkıntı.
Your son codes? Start 'em early, bro. You write your best stuff in your tween.
Bilgisayarı tara.
Scanning.
Might be why I get all these migraines.
Oo.
Seriously, it, it might be why.
İmha et. Heh.
And that should do it.
Çok şükür.
Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Hey, have you seen the prototype in the demo room?
Hareketlere bak.
<laughs> When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow.
Yes, they are.
That's a demon right there.
Prototipi, prototipi sabote et. Tamam. Geldim, buradayım.
Oh, nice.
Biri gelecek ya, değil mi arkadaşlar? Yok. Çanta? Çantayı unuttuk ha. Bu ne?
Making history, dude. Hey, and we couldn't do it without the little guys.
Bye now.
Sit, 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 sit. Foot bag, dick bag.
Nereden çıkıyorduk? Şuradan.
Ow! Come on, you're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay?
Çıkalım yavaş yavaş.
Follow me.
Okay.
Oh.
Some a-hole drank my effing hemp milk!
Kimseye de görünmeyelim.
There was a totally non-passive-aggressive note on it.
Aşağı inelim. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Kimseye görünmeden çıkalım. Hı, bekle seni dışarı çıkaracağım deyip çıkardı beni. Teşekkürler canım. Benim arabam nerede? Arabam burada bu yerde olması lazım. Evet. Hatta düzenli bir şekilde park edilmiş. Güzel. Hadi gidelim. Şaşırtıcı bir şekilde şarkı açmadı. Oy. Lester aranıyor.
Hey, Michael, hold on, hold on. Domed! I domed ya!
Ne oldu be?
Lester, The thing's in the prototype.
Ha.
I'm going home to watch the keynote.
Teabag time, my friend!
Lester, did you hear me? Are you playing that game?
Yeah, yeah, sorry, the phone is rigged.
Oyun oynuyor adam ya.
Now, what's your problem? You don't like shooters?
They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood.
Classic Vinewood ended thirty years ago. Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me.
Hey, I believe this country can still make interesting movies. There's no better way to define American life than a two-hour plot in which the hero looks good and defeats evil.
Ah, whatever you say. Enjoy yesterday. Anyway, just call the device after he's unveiled it, and then we'll talk.
Oh my god, you guys are so lame.
Sen hala burada mısın ya?
No, I'm watching Fame or Shame.
The fucking tits.
Dışarı çık.
Give it up.
<laughs> Nasıl gitti? Çok komik gitti. Kanalları değiştirmek için A D tuşuna bas.
Ladies and gentlemen, please welcome Mister Jay Norris to the stage.
Heh. Bu bu. Prototipi tanıtsınlar bakalım.
Company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Carroll.
Havuzlu evinde ona başladığımızdan beri uzun bir yol kat etti.
Today, you're about to witness a new phase.
Tabii millet havuzlu evinde başlıyor.
Full-on, weapons-grade, red alert, world domination!
Hı.
We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process.
Bir milyon insanın özel verilerini paylaştık mı? İşletimde yapabileceğimiz her bir bozukluğu giderdik.
And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only fourteen point four years? That's not just impressive, it's revolutionary!
Bu ne be? on dört yaşındaki çocukları mı çalıştırıyorlarmış? Anlamadım. <laughs> Evet.
Today, right here, we're about to make the next step.
Hadi şu prototipi tanıt artık be.
Prepare to witness the future.
Hareket neydi öyle? <laughs> Tabii.
The Life Invader mobile device.
Hı.
Yes, we've invented something no one else has ever thought of.
A small, personal, computerized device.
Küçük kişisel bilgisayar donanımlı cihaz.
Now you're going to be able to stay docked twenty-four seven.
Artık yedi yirmi dört. Bu ne be?
On the bus, you can dock. On the subway, stay docked. You can be docked in at home, and at the same time, you're docking with some kids at the public pool.
We went to the guys at Fruit Computers, and we told them we wanted to make our hardware as compatible as possible.
Çok boş konuşuyor ya. Hadi.
But you know what? They're not interested in sharing their technology. So we went and made it compatible anyway. Now you can dock your Life Invader to an iFruit phone or any other device. And it'll take all the data off it and reformat it into Life Invader friendly information.
Hı hı. Tamam tamam evet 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 hadi devam et.
Huh, hold on a second.
Heh.
I think someone's trying to dock with me. Hello?
Oh!
Ha.
Oh, Jesus!
Ay.
Whoa! Lester! Whoa!
Lester, neden böyle bir şey yaptın? Yani Lester, bir Lester'ı arayalım.
Lester, that was heavy. Are you watching the news?
Gerçekten çok fenaydı.
I don't have to. I'm watching the markets. I'll be trading pure alpha till close.
All right. Hey, about that other thing. You know, the score.
Hı.
Oh, yeah, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the L S freeway. Oh, uh, and I'm about to email you a link for the exchange. You can put in some trades of your own.
I'm trying to stay off the day trading. Uh, but maybe I'll take a look.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde üstümüzü değiştirip soyguna gideceğiz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi bay bay.